İki tane evladımı şehit verdim.
Şu an polisle asker karşı karşıya.
Şehitlik tabii ki büyük bir mertebe. Acıları da büyük. Acıları 8 yıl olmuş ama sanki dün olmuş gibi.
Yollara bakar oldu ana baba ve eşleriniz. Neden gelmiyorsunuz? İkinizden biriniz.
Ali Oruç, yüreğine evlat acısı çöken iki şehidin babası. Ahmet'i sağ, Mehmet'i sol gözüydü. Şimdi o iki ciğerparesi şehitlik makamında. O ise karanlıklarda. Baba yüreği 8 yıldır yanıp kavruluyor.
Kardeşi ya, abi sen git, biz kızını görmeye gelmiş. Şükürler olsun Rabbime. Elhamdülillah. Elhamdülillah. En büyük makam cennet. Cennette şehitlik. Rabbimize hepimize şefaatine nail olsun. Ya 15 Temmuz Allah bir daha kimseye yaşatmasın. Çok zor gün. O gün için bizim için kara bir gün.
15 Temmuz, İhanet gecesinin yaşandığı o kara gün.
Helikoptere şu an yoğun taciz ateşi var.
Saatler 21.05'i gösteriyordu. Genelkurmay Başkanlığı'ndan silah sesleri yükselmeye başladı. Çok geçmeden İstanbul'daki iki Boğaz Köprüsü de askeri araçlarla kapatıldı. Hainler tanklarla milletimizin üzerine ateş açıyor, Gazi Meclisimiz bombalanıyordu. Hainlerin hedeflerinden biri de Ankara Gölbaşı'ndaki Şehitler Ocağı Özel Harekat Başkanlığı'ydı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bu sıcak dakikalarda tarihi bir çağrıda bulundu.
Buyurun Sayın Cumhurbaşkanım, dinliyoruz biz sizi.
Ha, iyi akşamlar.
İyi akşamlar efendim, buyurun.
Ülkemizin birliği, beraberliği, bütünlüğüne yönelik bu harekete karşı inanıyorum ki milletçe vereceğimiz güzel bir cevapla bunlar gerekli olan cezayı alacaklardır. Ben de şimdi milletime çağrı yapıyorum. Meydanlara gelin ve meydanlardan bunlara gereken cevabı hep beraber verelim.
Bu çağrı yüreği vatan aşkıyla yanan milyonları sokaklara döktü. Bir millet kendini diz çöktürmeye çalışanların karşısında sıradağlar gibi duruyordu. Tarih yeniden yazılıyordu. Yağmur gibi yağan kurşunlara karşı babalar evlatlarının önüne siper oldular. Analar sokak sokak ilçelerini, şehirlerini savundular. Ve o gece nice kahramanlık destanları yazıldı Türkiye'mizin dört bir yanında. Bu milletin zaferiydi. Nefesler tükenmişti. Genç, yaşlı, kadın erkek demeden milyonlarca kahraman darbecilere karşı durdu. Ancak hainlerin sebep olduğu acı birçok eve şehit ateşi düşürdü.
Tam kafamın üstünden vuruldu.
Darbeciler yenilmişti ama pek çok evde ateş yanıyordu. O ateşin düştüğü ocaklardan biri de Adana'daydı. Oysa 26 yıl önce bu yuvada bir başka sevinç yaşanıyordu. Ali ve Senem Oruç çiftinin ikizleri dünyaya gelmişti. Ahmet ile Mehmet.
İkiz oldukları için çok zor geçti. İkizlerdi. Biri ağlardı, o da ağlardı. Biri acıkırdı, o da acıkırdı. Ama şöyle 2-3 yaş olduktan sonra çok tatlı oldular.
Çocuklarım birbirine çok düşkünlerdi. Tek yumurta oldukları için birbirini çok severlerdi.
Çocuklarım için ev işlerine giderdim. Ev işlerinde çalışırdım. Zevkle çalışırdım. Polis olduktan sonra işte anne dedi ben seni dedi bundan sonra tamam dedi çalışmayacaksın dedi. Biz dedi sizi dedi saraylarda yaşatacağız dedi.
Çocukluk hayalleriydi polis olmak ve hayalleri gerçek oldu. Dünyaya gözlerini birlikte açan iki kardeş birlikte polis okuluna girdiler.
Polislik sınavına katıldılar. İlk senesinde de Allah'a şükürler olsun kazandılar. Hiçbir zaman ayrı kalmazlardı. Tek ayrı kaldıkları nokta hemen hemen buydu. Biri Niğde'de, biri de Kırıkkale polis okullarında okudular beraber.
Bu ayrılık da uzun sürmedi. Eğitimleri biten iki kardeş Adana Çevik Kuvvet Şubesi'nde göreve başladılar. Yanlarında çocukluklarından beri hiç ayrılmadıkları, canları kadar sevdikleri arkadaşları Yunus Uğur vardı. Bir hayalleri daha vardı: vatanı çelik kanatlarla korumak. Bunun için Adana Çevik Kuvvet Şube Müdürlüğü'nde görevliyken helikopter teknisyenliği sınavına girdiler.
3 kişi kazandı bu sınavı. İkisi kardeşlerimdi. Bir tanesi de zaten yine 15 Temmuz şehitlerden Şehit Yunus Uğur'du. Çocukluk arkadaşıydı. Beraber kazandılar, beraber okudular.
Hayalleri gerçek olmuştu. Üçünün de mutluluklarına diyecek yoktu. Gölbaşı Havacılık Daire Başkanlığı'nda eğitimlerine başlamışlardı.
Evet, kameramız tam olarak odaklandı. Bırakmıyor, evet, Ahmet'i bırakmıyor şu an kameramız. Ahmet deli gibi koşuyor ve kameramız ve şu anda...
İşte o meşhum gece yaşanırken Ahmet, Mehmet ve Yunus hemen Gölbaşı'na gittiler. Gün, vatanı savunma günüydü.
Benim daha önce hislerimden içimde bir sıkıntı oldu. Ben yayladaydım yine, eve gittim. Ahmet Mehmet'le konuşmam gerekiyor dedim. Aradım, Ahmet çıktı. Mehmet'i aradım, Mehmet babasıyla görüşüyordu. Babasıyla görüşmüş bayağı, onlar da uzun uzun konuşmuşlar. Tekrar Ahmet'i aradım. Ahmet anne hayrola bir şey mi oldu dedi. Yok oğlum sesini duymak istedim dedim. Özledin değil mi dedi gene dedi.
Boşuna değildi bu sıkıntı. Bir annenin içine doğmuştu yaşanacaklar.
Oturdum ama dama sığmıyor. Ondan sonra büyük oğlum havacıda uzman çavuştu. Anne darbe oluyor dedi. Hemen telefona sarıldım.
Aşağı indik, televizyonu açtık.
Şerefimizle öleceğiz. Sonuna kadar vatanımızı savunacağız. Sonuna kadar.
İnsan bir kere ölür. Adam gibi ölür.
Gülbin birkaç saniye önce Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni vurdular. Yine meclisin üzerinde şu dakika itibariyle ışıkları kapalı bir helikopter uçuyor.
Darbeciler gözlerini kırpmadan masum sivillerin üzerine ateş açtı.
Biri vuruldu, görüyorsun çatışma sırasında yerde.
Ortalık asker işte erkeği kapatmış, olayları gördük. Benim evladım polis, memur görevli. Tabi haliyle evladını aramak istiyorsun, o bir şey var mı yok mu diye. Tabi telefon ettik, telefonlara cevap verilmedi. Mehmet'le Yunus'un telefonu çalıyor, cevap alamıyoruz. Ahmet'e yine hiç ulaşılmıyordu. Gelinlerin bir yandan arıyor, dünürlerin bir yandan arıyor.
Annem bunlara bir şey oldu, bunlara bir şey oldu falan diyordu ama biz hani kabullenmemek istedik.
Baba yüreğinin anne yüreği bir olmuyor. Anne hissediyor, baba hissedemiyor. Anne sürekli diyor ki muhakkak bu çocuklara bir şey olmuş herif diyor.
Sabah olunca bitti dedim. Ali Bey bitti dedim bu şeyler dedim. Yok dedi hanım dedi, niye öyle düşünüyorsun dedi. Bilmiyorum dedim, içim yalan söylemiyor dedim. İçim dedim bana anlatıyor dedim. Çocuklar dedim eğer dedim sağ olsalar dedim beni dedim denizin altında olsalar dedim ararlardı, anne merak etme biz buradayız. Ben de rahat ederdim ama öyle değil dedim. Çocuklar gitti dedim.
15 Temmuz gecesi hain darbecilerin hedeflerinin başında Gölbaşı Özel Harekat Dairesi Başkanlığı ve Havacılık Dairesi Başkanlığı geliyordu.
Polis arabalarını vuruyorum, doğru mu? Polisleri vur, polisleri, evet.
Her biri karşılıksız vatan sevdasının, yıldızlaşan millet aşkının, bayraklaşan devlet şuurunun kahraman birer temsilcisiydi.
Sabaha kadar bir bekledik. Sabahleyin zaten annemle doğru geçerken telefon geldi. Mehmet şehit oldu dediler. Ben o ara araba kullanıyordum ama ondan sonra ne olduğunu sana doğru düzgün hatırlamıyorum.
Kapı çalındı. Polisler geldi işte. Emniyetten geldiler. Polisler gelince tabii ki ne bildim. Ahmet Mehmet şehit olmuş dediler. Ondan sonra hiçbir şey hatırlamıyorum.
Hainler uçaklarla bomba yağdırmış, helikopterle ateş açmışlardı şehitler ocağına. O karanlık gecenin ilk şehitlerinden olmuştu Ahmet'le Mehmet. Ve onları şehadet yolculuğunda yine yalnız bırakmamıştı Yunus.
Kapıda içeri girdi, Ahmet de şehit oldu deyince artık yani elimiz ayağımız gitti. Kendimiz de geçtik yani. Hiçbir şey hatırlamıyorum. Yani çocuklar var mıydı, yok muydu, gelen giden kim gelmişse hiçbir şey bilmiyorum.
Yani sadece o günle ilgili ne hatırlıyorsunuz derseniz, eşimin mutfakta ikisi de mi abla dediğini hatırlıyorum yani.
Şehidimizi üzecek bir şey yapmayalım hadi. Ali Bey gel kardeşim. Gel. Gel hadi. Gel. Gel okuduk gel. Gel bakalım hadi. Metin olalım.
Cenab-ı Allah Cuma günü bana nasip etti evlatlarımı. Cuma günlerde sınavı kazandılar o mübarek günlerde. Cuma gününde Cenab-ı Allah sevdiği kul iki tane evladını yanına aldı.
Yakma ya Rabbi, yakma ya Rabbi, yakma ya Rabbi.
O kadar dolu ki toprağın şanla, bir değil sanki bin vatan gibisin. Yüce dağlarına çöken dumanla, göklerde yazılı destan gibisin. Onlar göklerde yazılı birer destandı artık. Oysa düğünlerinde ne de doyasıya eğlenmişlerdi.
Neşe dolulardı. Ailemizin olsun, sülalemizin olsun genel anlamda neşe kaynaklarıydı. Benim de mesela kendi düğünümde düğünümü falan şenlendiren, heyecanlandıran, daha çok hani hareketli geçmesini sağlayanlar da onlardı. Ailemizin neşe kaynaklarıydı.
Ahmet şehit düştüğünde eşi 7 aylık hamileydi. Ciğerparesini, dünyalar güzeli kızını kucağına almak için nasıl da sabırsızlanıyordu. 2 ay sonra kızı dünyaya geldi. Adını Hifa koydular.
Hayatımız çok acı geçti. Tabii ki iki tane gelinim kaldı. Torunum oldu 2 ay sonra. Bir yanda üzüldük. Bir yanda babası olmayınca. Kendi hayata bize bir emanet bıraktı.
Hifam doğduğu gün hastanede benim abileri yatakta yatarken Ahmet'im Mehmet'im ziyarete geldi. Abi siz gidin diyor, ben burada bekleyeceğiz diyor Emine. Kızım burada doğmuştu. Bu gece rüyasına girdi. Demek bunlar yaşıyor, biz inanıyoruz elhamdülillah. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez. Yani düşünsene o gece doğduğu gün abi orada yatarken abi sen git diyor, uykusuz kalma biz bekleyeceğiz. Emine'yi biz bekleyeceğiz.
Hifa her şeyin farkında. Sadece bize bir soru yöneltmiyor yani. Hani babam nerede, gelecek mi? Yani hiçbir şekilde hiçbir soru yok.
Canlarım benim, Mehmet'im, Ahmet'im. Sizleri çok özledik. İnşallah cennette görüşeceğiz. Rabbim sizlerin mekanı cennet eylesin inşallah. Size kıyan eller kırılsın inşallah. Kokuları geliyor, kokuları. Rabbim bizlere sabır celil versin inşallah. Siz vatan için, bayrak için, ezan için canlarınızı feda ettiniz. Ahmet'im, bak İfam burada, İfam. İfam canım kuzum.
İfa gel kızım.
Gel kızım gel.
Gel. Bu benim güzel kızım.
Ahmet'imin kızı emaneti benim.
Babam bu amca.
Allah'ına kurban.
Aferin kızım.
Hifam şu anda bizim evimizin her şeyi. Hele hele ki babaannesi için yani nefes alıp verme gibi bir durumda. Canı, ciğer, her şey Hifa. Cenab-ı Allah iki tane evlat aldı. Bir tane dedi ben sana vereyim. Bunu da o elan bir sev ya. Orta hani kurban oldum Allah bir tane de verdi.
Bir amca var, eşim, çocuklar var. İster istemez hani ona o şeyi yaşatmamaya çalışıyorsunuz. Hani yanında sev, sev ama önce onu sev. İşte hani bir şey denmesin, üzülmesin diye. Hani o çaba içerisine giriyorsunuz. Hiçbir şekilde babam nerede, nasıl diye sormadı zaten Hifa.
Baba yüreği yanıyordu. Acısını dile getirememek kolay değildi. Sarıldı kaleme kağıda. Şehit evlatlarının ardından bir şiir yazdı. Onu da 15 Temmuz'un yıl dönümünde Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ndeki programda gözyaşlarıyla okudu.
Özür diliyorum, kusura bakma.
Sayın Cumhurbaşkanımız bizi küllüye çağırdı. Külliyede benle Safiye bacımız beraber şiir okur musunuz diye bize daha önce tabii Cumhurbaşkanlığından haber geldi. Tabii ben arka tarafta çıkacağım, sahneye çıkmadan önce elim ayağım titriyor zıngır zıngır. Ben nasıl bu kadar insanın karşısına çıkıp da bunu okuyacağım, cesaret edeceğim. Ama Cenab-ı Allah cesaretimizi de verdi elhamdülillah.
15 Temmuz Cuma günü şehit olarak Allah'ın rahmetine kavuştular. Ve bu vatan için şehit olan bu iki evladımla gurur duyuyorum. Kapalı kaldı o güzel evleriniz, yollara bakıyor o genç eşleriniz. Cennettir inşallah o mekanınız. Ahmet'im benim, Mehmet'im, canlarım benim. Sizsiz geçmiyor günler, aylarımız. Yollara bakar oldu ana baba ve eşleriniz. Neden gelmiyorsunuz? İkinizden biriniz. Ne oldu size, ne oldu size? Nazar mı değdi her ikinize? Ateş düşürdünüz evlerimize. Ahmet'im, Mehmet'im, canlarım benim.
Anneniz ağlıyor kuzularım diye. Babanız ağlıyor yavrularım diye. Doymadılar ki her ikinize. Ahmet'im, Mehmet'im, canlarım benim. Sizi rüyalarda hep görür olduk. Ağlaya ağlaya sarardık solduk. Kendimizi ve sizi mezarlıkta bulduk. Ahmet'im, Mehmet'im, canlarım benim.
Ali Hocalı köyü mezarlık yolu, sizin için yapıldığı bu toprak yolu, mezarınızın başında insanlar dolu dolu. Ahmet'im, Mehmet'im, canlarım benim.
İki tane evlat vermişim, kolay değil. Cumhurbaşkanımızı da şehitlerimize karşı böyle bir duygusu var, sevgisi var. Allah ondan da razı olsun.
Aradan geçen 8 yıla rağmen hala Oruç ailesinin içindeki acı dinmedi.
Benim evladım da olsa, gelinim de olsa anne baba gibi yüreği yanan olmaz. Allah kimsenin ciğerini yakmaz. Annemi kaybettim bir sene öncesine. Dedim Allah bu nasıl bir acı? Arkasına evlatlarım nasip oldu. Şimdi evlatlarımın yanına mezarına gidiyorum. Annemin mezarı yanı başında göremiyorum.
Onlarla gurur duyuyorum. Onların abisi olduğu için yani kendim için seviniyorum. Sonuçta bir şehit abisiyiz. Bizler de vatan için, millet için seve seve canımızı vermeye her zaman hazırız.
Allah'ım büyük büyük sabırlar versin. Bir de şerefli bir ölüm. Şehitlik kimsenin eline geçmez.
Çok gururluyum, çok mutluyum. Böyle bir evlat yetiştirmişim. Böyle bir evladı yetiştirmek de bir baba olarak bana nasip olmuş, elhamdülillah şükürler olsun. Beraber bugün mezarlığa gidelim.
Huzur bulduğumuz yere gidelim.
İnşallah.
Ahmet'im, Mehmet'im, şehitlerim. İlk nefeslerini birlikte aldılar. Son nefeslerini birlikte verdiler. Onların hikayesi vatan aşkının çelikleşmiş birer timsaliydi.
Tüm şehitlerimizi affeyle, tüm ölmüşlerimizi affeyle. Kalmışlarımıza sağlık, sağlık, kalmışlarımıza sağlık, sağlık, huzuru nasip eyle ya Rabbi.
Milletin zaferine giden yolda tarihe isimlerini altın harflerle yazdırdılar.
Birlikte. فَهَذَا مِنْ دُونِ اللّٰهِ آلِهَةً لَعَلَّهُمْ يُنصَرُونَ. يَسْتَجِيبُوا نَصْرَهُ وَإِنَّهُمْ جُنْدٌ مُحْضَرُونَ.
Atalarından yadigar şanlı sancağı yere düşürmediler.
وَلَا يَحْزُنْكَ قَوْلُهُمْ إِنَّا نَعْلَمُ مَا يُسِرُّونَ وَمَا يُعْلِنُونَ. يَسْتَجِيبُوا نَصْرَهُ وَإِنَّهُمْ جُنْدٌ. Allah rızası için El Fatiha.
Ahmet'im, Mehmet'im, şehitlerim.
Allah'a, Allah'a, Kur'an'a, Kur'an'a, bayrağa, bayrağa ve silaha yemin olsun. Ve silaha yemin olsun. Şehitlerim, Şehitlerim, gazilerim, gazilerim, emin olsun. Emin olsun. Mücadelemiz, mücadelemiz, son nefes, son nefes, son nefer, son nefer ve son damla kana kadardır. Ve son damla kana kadardır. Yılmayacağız. Yılmayacağız. Yıkılmayacağız. Yıkılmayacağız. Başaracağız. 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 Allah Türk polisini korusun ve yüceltsin. Amin.